Av Yayıncılık'tan hepinize tekrar merhabalar. Ben Fen Bilimleri Soru Bankası yazarı Merve Güder. Sizlerle beraber bugün maddenin ısı ile etkileşimi konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Burada bilmemiz gereken en önemli iki kavram ısı ve sıcaklık ve bunların birbirinden farklı olduğu. Ee, gerçi daha önceden beşinci sınıftan hatırlıyorsunuz ısı ve sıcaklık zaten farklı şeylerdi ama burada biraz daha üstüne derinlemesine bineceğiz. Şimdi ısı dediğimiz şey aslında ee, bir enerji, yani sıcaklıkları farklı olan maddeler arasındaki aktarılan, verilen ya da alınan bir enerji. Ee, şöyle düşünelim. Mesela bir maddenin sahip olduğu, taneciklerin sahip olduğu kinetik enerjiler var. İşte bu kinetik enerjilerin toplamına biz ısı adını veriyoruz. Ve biz ısıyı doğrudan ölçemiyoruz. Kalorimetre kabı denilen bir alet var. Onunla ölçebiliyoruz. Isının birimi kalori veya joule ile ifade ediliyor ve ısı madde miktarına bağlı. Şimdi gelelim sıcaklığa bakalım. Sıcaklık da arkadaşlar bir enerji değil, öncelikle bir durum ifade ediyor. Yani bir maddenin e, taneciklerinin yapmış olduğu kinetik enerjiler vardı ya, hani biz onun toplamını ısı demiştik. İşte bu kinetik enerjilerin ortalamasını alırsam ben, yani ortalama yaptığı hareketi konuşursam buna sıcaklık diyeceğim. Sıcaklığı ben termometre ile ölçüyorum. Birimini genellikle derece Celsius'la ifade ediyorum ama başka birimler de var. Fahrenheit var, Kelvin var gibi. Ve sıcaklık madde miktarına bağlı değil. Şimdi sıcaklıkları farklı iki cisim birbiriyle temas ederse birbirleri arasında bir ısı alışverişi oluyor. Dikkat edin, sıcaklık alışverişi değil, ısı alışverişi oluyor. Ve sıcaklık ve ısı alışverişi her zaman sıcak olan cisimden soğuk olan cisme doğru ilerliyor. Burada da gördüğünüz gibi burada bir enerji akışı, ısı akışı meydana geliyor. Ne zamana kadar bu ısı alışverişi devam ediyor? Maddelerin sıcaklıkları eşit oluncaya kadar. Bakın burada gördüğünüz gibi sıcak olan altmış dereceden ona göre daha soğuk olan yirmi dereceye göre yirmi dereceye doğru bir ısı alışverişi gerçekleşmiş ve son sıcaklıkları eşit olana kadar devam etmiş. Şimdi aynı cins iki madde düşünelim, tamam mı? İkisi de su olsun mesela. Bu iki maddeye de ben e, sıcaklık veri, yani ısı vereceğim ve bunların sıcaklıklarının değişmesini isteyeceğim. Ama bu sıcaklık değişimi e, farklı şeylere göre değişebiliyor. Örneğin ısıtma süresine göre değişebiliyor. Daha çok ısıttığım daha çok sıcaklığını artıracak. Ya da maddenin kütlesine göre sıcaklık artışı değişebiliyor. Ya da verilen ısı miktarına bağlı olarak değişebiliyor. Şimdi bunları tek tek konuşalım. İlk önce ısıtma süresi. Gençler iki tane suyum var. Tamam mı? E, şekildeki örnekten gidelim. İkisi de eşit miktarda, özdeş miktardalar. E, işte ondan sonra özdeş ısıtıcılar var altında. Her şeyim aynı gibi duruyor, değil mi? Başlangıç sıcaklıklarım da aynı. Ama arkadaşlar diyelim birini beş dakika ısıttım, diğerini on dakika ısıttım. Tabii ki de hangisinin son sıcaklığı daha fazla olacak? on dakika, yani daha uzun süre ısıttığım. Demek ki ne diyelim? Özdeş ısıtıcılarla ısıtılan özdeş cisimlerde, özdeş sıvılarda ne olacak? Ee, daha uzun süre ısıttığım sıvı daha yüksek sıcaklıkta sonlanacak. Bunun gibi bir başkası da var. Isıtıcı sayısı veya ısıtıcı gücü de diyebiliriz. Yani ısıtma süresinin dışında ısıtıcı sayısını da arttırabilirim. Tabii ki de ne olacak? Yine her şeyin özdeş olduğu durumlarda ısıtıcı sayım daha fazlaysa buradaki soldaki örnekteki gibi tabii ki de sıcaklık artışı daha fazla olacak. Ya da işte ısıtıcının gücü daha güçlü bir ısıtıcıysa daha fazla son sıcaklığı artmış olacak. Bir diğeri madde miktarı. Şimdi arkadaşlar yine sağdaki ya da sağda üstteki örnekten gidelim. iki yüz mililitre suyum var, yüz mililitre suyum var. Özdeş ısıtıcılar, ısıtma sürelerim eşit, her şeyim eşit. Sadece neyin farklı? Suyun miktarları farklı. Şimdi ben bu suları eşit sürede ısıtsam bile miktarı daha fazla olan daha yavaş ısınacak. Yani daha yavaş sıcaklığı artacak. Neden? Çünkü şöyle düşünün. Yani bir bardak suyu ısıtmak var. Bir koskoca denizi ısıtmak var, değil mi? İkisi de su, ikisi de işte ne bileyim özdeş maddeler. İkisini eşit sürede, eşit miktarda özdeş ısıtıcılarla ısıtayım ben. Ama tabii ki de daha az madde miktarı olan şeyi e, sıcaklığını yükseltmek daha kolaydır. Yani madde miktarı azsa onun sıcaklığını yükseltmek daha kolay. Ama madde miktarı çoksa onun sıcaklığını yükseltmek daha zor. Onu yani eşit seviyeye getirmem için daha uzun süre ısı vermem gerekiyor. Şimdi burada da yani buraya kadar hep ne konuştuk? Özdeş sıvılar, özdeş cisimler konuştuk değil mi? E, şimdi neye geliyoruz? Öz ısı kavramına geliyoruz. Ya da diğer adıyla ısınma ısısı. Şimdi arkadaşlar hani her maddenin ayırt edici özellikleri vardı. Kaynama noktası ayırt ediciydi, erime noktası, donma noktası, işte yoğunluk gibi ayırt edici özellikler vardı ya. Bu öz ısı dediğimiz kavramda yine ayırt edici bir özelliktir. Peki nedir bu öz ısı? bir gram maddenin sıcaklığını bir derece arttırmak için ya da azaltmak için alması ya da vermesi gereken ısıya biz öz ısı, öz ısı diyoruz. Yani şöyle düşünelim. Diyelim ki ben ısıtacağım maddeyi. bir gramını bir derece arttırmak için vermem gereken ısı miktarı öz ısı. Ya da tam tersi olabilir. bir gramını bir derece azaltmak için almam gereken ısı miktarı yine aynı şey çünkü. Biz buna öz ısı diyoruz. Ve her maddenin yani saf maddelerden bütün saf maddelerin öz ısıları birbirinden farklı. Ayırt edici bir özellik o yüzden. Ee, biz bunun birimini kalori bölü gram derece, şurada gördüğünüz gibi kalori bölü gram derece ile ifade ediyoruz. Örneğin işte ee, sallıyorum şu an X maddesinin öz ısısı dört kalori bölü gram derecedir şeklinde ifade ediyorum. Şimdi biz maddelerin öz ısısının birbirinden farklı olduğunu nereden anlıyoruz? Şöyle bir deney yapalım. Özdeş ısıtıcılar, eşit miktarda sıvılarım var. on dakika boyunca ısıtacağım ama biri su, biri yağ. Şimdi şöyle özdeş ısıtıyorum. Eşit miktarlar normalde ne beklersin? İkisinin de sıcaklığının eşit derecede artmasını beklersin. Ama öyle olmuyor.
Yağın sıcaklığı daha fazla artıyor. Mesela ikisi de başlangıçta on derece olsun. on dakika boyunca ısıttım. Yağ atıyorum yüz dereceye çıkarken su elli dereceye çıkabiliyor. Ama eşit miktarda ısı verdim ben bunlara. Özdeş ısıtıcılarla ısıttım. Nasıl oluyor? İşte burada maddenin öz ısısı devreye giriyor. Demek ki yağın bir gramını bir derece arttırmak için alması gereken ısı enerjisi daha az ki daha çok yükselebilmiş. Yani daha az bir enerjiyle, öyle düşünelim. Daha az bir enerjiyle daha çok sıcaklığını yükseltebilmiş. Şimdi burada farklı cins sıvılara ait e, öz ısı değerleri var. Mesela suyun öz ısı değeri dört virgül on sekiz, on sekiz joule bölü gram derece. İşte buzunki iki virgül bir, alkolün iki virgül dört gibi böyle gidiyor. Şimdi şöyle bu maddelerden örnek verelim. Örneğin su diğerlerine göre öz ısısı daha büyük. Gördüğünüz gibi civanın daha küçük. Bu ne demek? Civa demek ki civanın ben bir gramının bir derecesini art, yani bir gramının sıcaklığını bir derece arttırmak için ona sıfır nokta on iki jüllük bir enerji vermem yeterli demek. Ama aynı sıfır nokta on iki jüllük enerjiyi suya versem onun bir gramını bir derece arttıramam, değil mi? Onun bir gramını bir derece arttırmak için dört nokta on sekiz jüllük bir ısı enerjisi vermem gerekiyor. Yani demek ki su cıvaya göre öz ısısı daha büyük bir madde, o yüzden daha yavaş ısınıyor gibi düşünebilirsin. Şimdi ben burada e, öz ısı kavramını daha net oturtmak için genelde öğrencilerime bir e, nasıl diyeyim benzetmeden yararlanıyorum. Bir genç adam var, bir de yaş, e, bir genç bir çocuk var, bir de yaşlı bir adam var. Şimdi arkadaşlar merdivenler var. Tamam, bu ikisi de merdivenlerden çıkacak. Şimdi bu yaşlı olan amcamız, bu da genç olan çocuğumuz. Yaşlı olan tabii ki de neyi büyük? Yaşı büyük değil mi? Yani yaşı büyük. Genç olan ise ona göre yaşı küçük. Şimdi şöyle düşünelim. Bu merdivenleri genç olan hızlıca çıkar, hızlıca da inebilir, değil mi? Yani yaşı küçük olan, yaşı küçük olan merdivenleri çıkma konusunda da inme konusunda da hızlıdır. Ama yaşı büyük olan, yani yaşlı amcamız, yaşı büyük olan merdivenleri hem yavaş çıkar hem de yavaş iner. Biz şimdi bunu öz ısıya benzeteceğiz. Yani şu küçük büyük dediğim şey var ya, yani öz ısısı küçük olan maddeler tıpkı genç olan çocuk gibi öz ısısı küçükse hızlıca sıcaklığı artacak ya da tam tersi hızlıca azalacaktır. Ama öz ısı büyükse eğer, yani yaşlı amca gibi ne yapacak? Yavaş çıkıyordu, yavaş iniyordu. Öz ısısı büyük olan maddelerde ne olacak? Sıcaklığı yavaş artacak. Aynı zamanda soğurken de yavaş soğuyacaklar. Şimdi gelin burada bir örnek var. Onu inceleyelim.
Birinci kabımın içinde yirmi derece sıcaklığında iki yüz mililitrelik suyum var ve beş dakika boyunca ısıtmışım. Ne olmuş? elli dereceye çıkmış. Yani yirmiden elliye çıkmış. Güzel. Şimdi diğeri de sıvı yağ. Bu da iki yüz mililitre eşit sıvıda ve başlangıç sıcaklığım da aynı. Özdeş ısıtıcılar. Eşitme sürelerim aynı. Isıtma sürelerim aynı. beş dakikada ısıtıyorum. Bu ama yirmi dereceden altmış üç dereceye çıkmış. Yani burada şunu görüyorum. Ee, bu daha hızlı, değil mi? Hızlı ısınmış. Bu daha yavaş ısınmış. E, yavaş ısındıysa yavaş olan amcaya benziyordu. Yaşlı olan. Yani öz ısısı daha büyük yağa göre. Bunun ise hızlı olduğu için genç çocuk, yani öz ısısı daha küçük diyeceğim. Ve gerçekten de bak, suyun öz ısısı dört virgül on sekiz daha büyük. Yağınki ise bir virgül doksan altı daha küçük şeklinde. Yani bana verilen hani böyle illa su veya sıvı yağ vermek zorunda değil. Bilinmeyen maddeleri verecek bana, e, deneyler yaptıracak ve burada öz ısıları hakkında yorum yapmamı isteyecek. Bir başka deney bakalım. Burada ne varmış? Şimdi burada da sanırım soğutma var. Yani tam tersi, ısıtma neyse soğutma da aynı şekilde. iki yüz mililitre su ve sıvı yağ var. İkisi de başlangıçta elli derecede, tamam mı? yirmi derecelik hava oda koşulları ortamında bekletiyorum. Soğuyacaklar. Şimdi on dakika boyunca soğumaya bırakmışım. Bak dikkat et, su kırk dereceye düşebilmiş. elliden kırka düşmüş. Ama sıvı yağ ya da zeytinyağı artık neyse elliden yirmi beşe düşmüş. Yani daha hızlı düşmüş, görüyor musun? Yani düşerken de daha hızlı düşüyor. Su da yine düşerken de yine yavaş düşüyor diğerine göre. Eşit süre beklettiğinde daha az miktarda düşüyor. Yani yine aynı şey, suyun e, öz ısısı daha büyük oluyor, yağımın öz ısısı daha küçük oluyor. Hem ısıtırken hem soğuturken. Burada benim bir örneğim daha var. Mesela gözleme sipariş ettim ben. Biri patatesli gözleme, biri peynirli gözleme. Geldi gözlemeler. Çok sıcak ikisi de başlangıçta. İkisini de yiyemiyorum. Bir süre bekledim. Dedim ki soğusunlar. Evet, bir beş on dakika geçti. Evet, şimdi peynirli olandan bir ısırık aldım. Gayet güzel. O da koşullara düşmüş. Yani yenilenebilir bir sıcaklıkta. Ama patatesliyi bir ısırdım. Hala daha çok sıcak ve ağzım yandı. Bunun sebebi nedir? Patatesli gözleme arkadaşlar öz ısısı büyüktür. O yüzden yavaş soğumuştur. Yeterince soğuyamamıştır. Ama peynir öz ısısı daha küçük olduğu için hızla soğumuş ve yiyebileceğim koşullara gelmiştir. Yani burada patatesten, peynirli gözlemeden tut, bütün maddelerin, saf maddelerin tabii ki kendine ait bir öz ısısı var ve bu koşullara göre biz yorum yapacağız. Yani burada genel olarak yorumlarsak öz ısısı büyük olan, yaşlı olan daha geç ısınıyor, daha geç soğuyor ve çevreye o yüzden daha çok ısı veriyor. Çünkü daha uzun sürüyor ya ısı vermesi. Şimdi burada bir deneyimiz daha var. Bakalım hemen. yirmi derecede başlangıçta ikisi de özdeş olan iki tabii farklı maddeler var ve ikisini de özdeş miktarlarda bakıyorum, ısıtıyorum. Bak soldaki ısınmaya başladı bile ama sağdaki henüz yeni yeni başlıyor.
Bak soldaki artık otuz derecelere çıktı. Daha hızlı gördüğünüz gibi ısınıyor. Sağdaki ise yirmi sekize çıkabildi. Yani bunun sebebi nedir arkadaşlar? Soldaki daha hızlıdır. Daha hızlı ısınıyor. Demek ki öz ısısı daha küçük. Yani bir derece, bir gramını bir derece arttırmak için alması gereken enerji miktarı diğerinden daha az. Günlük hayatta da biz burada aslında çoğu yerde karşımıza çıkıyor öz ısı kavramı. Örneğin yemek yaparken metal kaşık, tahta kaşık kullandığımız zaman metal kaşıkla tutarsak elimiz daha çabuk ısınır ve yanabilir. Tahta kaşık daha geç ısınıyor bildiğiniz gibi. Bunun sebebi işte metal kaşığın öz ısısı düşük, hızlı ısınmış. Tahta kaşığın öz ısısı küçük, daha yavaş ısınmış gibi düşünebilirsin. Yine aynı şekilde mesela tavalarda, yemek pişirdiğimiz tavalarda tavanın pişme kısmı, metal kısmı öz ısı daha düşük bir madde. Hızlıca ısınıyor, yemeğimi hızlıca pişiriyor. Ama sap kısmı, öz ısısı daha yüksek bir madde. Yüksek olduğu için de ne oluyor? Daha geç ısındığı için elim yanmamış oluyor. Şimdi burada ocağa konulan yağın suya göre daha çabuk ısınmasının sebebi dediğimiz gibi neydi? Öz ısısının daha küçük olmasıydı. Zaten biz yemek yaparken çoğu zaman biz ne yaparız? Yemeği pişirmeden önce tavaya bir zeytinyağı ya da bir sıvı yağ e, dökeriz. Bunun sebebi yağ daha hızlı ısınıyor ya, hemenci, hemen ısınsın, yemeğim daha hızlı pişsin, daha lezzetli olsun gibi. Yoksa suyla da ben yemeği pişirebilirim. Ama suyla pişirmeye kalkarsam daha ne olacak? Uzun sürecek. Aynı şekilde arkadaşlar günlük hayatta kullandığım bir yerde bu öz ısı kavramını. Termometrelerin içinde cıva var biliyorsunuz. E, termometreler öz ısısı küçük maddelerden yapılıyor ki hızlıca ısınsın, hızlıca soğusun. Yani ben çünkü içine su koyduğunuzu düşünün. Yani saatler geçecek de o ibre yükselecek değil mi? Ee, yani ben termometrelerin içinde de cıva gibi öz ısısı küçük maddeler kullanıyormuşum. Şimdi arkadaşlar tabii bu konunun bir giriş kısmı. Siz bu konuyu daha da iyi anlamanız için ne yapmanız gerekiyor? Hemen konuyu dinledik. Arkasından çok güzel bir şekilde soru bankalarımızdan sorularımızı çözmemiz gerekiyor gençler. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.